Sigara ver. Sigaram yok benim.
Ee, Opistalamusların başka bir özelliği ise yalvarırken bağırmalarıdır.
Kadının yüzü görünmüyor ki. <laughs>
Ee, dişileri çok hırsındır. Ee, bu yüzden erkekleri çok adı seçer. Ee, Yaptıkları hareketlerden dolayı erkeklerini kınarlar ve çifte darbeleriyle çifte darbeleriyle onlara uyarırlar. Erkeklerin kafalarını evet şimdi erkeğini vurdu ve kaçtı.
Herkesin son durumu.
Belgeseli duraklatıyoruz. Devam ettim mi? Evet, erkeği tekrar geldi ve onunla tartışmaya başladı. Tartışarak kendine çekmek istiyor aslında bunu. Ama erkeği anlamıyor. Yakınlaşması gerekiyor şu anda. Evet, süper, süper. Evet, hareketler, evet, bayan sürekli bağırıyor. Sürekli bu kadar hırsınlık. Mart ayından dolayı bu hırsınlıklar devam edebilir. Bir ayla bir hafta arasında sürebilir. Sonra yavrulama dönemi vardır zaten. Bu yavrulama döneminde herkes sakin olmak zorundadır. Anne yüklü olduğundan dolayı çifte atamayabilir. Baba ailenin sorumluluklarını almak zorundadır. Opistalamus palactus kadınları ee, evet, evet burada bir şey diyemiyorum. Kameramız yeterli. Elleriyle dişisini, dişi erkeğini temizliyor. Adeta fırçalıyor, yıkıyor onu. Erkeği utanıyor. Ö- özür dilemesini, ha, özür dilemesini istiyor. Bayanı onundan özür dilemesini istiyor. Kıskanıyor onu. Kıskanıyor. Ne yapsın kadın? Kıskanmak zorunda. Kendi erkeğini kimseyle paylaşmak istemiyor. Yeter bu kadar.